Sureyi her gün akşam ezanı ile yatsı ezanı arası okuyan zengin olur. Bu tarz videoların devamı için iki kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh vefat edeceği vakit müminlerin emiri olan Hazreti Osman radıyallahu anh onu ziyarete gelir. Ona neden şikayetin var deyince o şöyle der: doktor beni hasta etti, artık bana kim derman olabilir? O zaman Hazreti Osman radıyallahu anh sana devlet hazinesinden maaş bağlatayım mı deyince o istemez der. O zaman Hazreti Osman radıyallahu anh arkanda kızlar bırakacaksın, onlara lazım olur deyince Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh ben kızlara her gece Vaka suresini okumalarını emrettim. Onlar da buna devam ediyorlar. Dolayısıyla onlar da muhtaç olmazlar der. Efendimiz buyurdu ki her kim her gece Vaka suresini okursa ona asla fakirlik isabet etmez. Efendimiz buyurdu ki Vaka suresi zenginlik suresidir. Onu okuyunuz ve Vaka suresini kadınlarınıza ve çocuklarınıza öğretiniz. Rivayet edildi ki her kim sabah ve akşam bu sureyi okuyun, kimse hayatı boyunca açlık ve susuzluk acısı nedir bilmeden dünyadan göçer. Hayatı boyunca başka hiçbir tehlike yüzü de görmez. Vaka suresinin faydalarını saymakla bitmez. Özellikle akşam ezanı ve yatsı ezanı arası bir defa Vaka suresini okuyan para ve rızık konusunda hiç sıkıntı çekmez. Bizzat rızık ayağına gelir. Özellikle ve özellikle bu vakit çok önemlidir. Her gün bu vakitte okumaya özen gösterin ve durumunuzun ne olduğuna bakın. Bu duruma şaşıracaksınız. Fayda görenler yorum kısmında paylaşabilirler. Ve ben çok inanıyorum göreceğinize fayda. Bizler defalarca tecrübe ettik. Kur'an-ı Kerim'in verebileceği şifayı hiç kimse size veremez. İnanarak okursanız olur. Eğer bir deneyim okuyayım da faydası olacak mı şüphe ile okursanız olmaz. İsterseniz bin defa okuyun, yine olmaz. Sizi hedefe ulaştıracak inancınızdır. Ben burada duaların faydalarını paylaşıyorum. Duayı kabul edecek olan Rabbimdir. Rabbim hepinizin duasını kabul etsin. Amin inşallah.
Bil ki Vakıa suresinin yüce bir sırrı ve acayip özellikleri vardır. Bilhassa zenginliği celbetmek ve fakirliği defetmekle ilgili çok büyük fazileti vardır. Vakıa suresini layık olan kimselere öğret. Çünkü bu surede Allah Celle Celaluhu'nun en büyük isimleri yer almaktadır. Her kim sabah namazından sonra bir defa Vakıa suresini okuyup ardından da bin defa Ya Kerim, Ya Vedud isimlerini okursa üzerinden bir sene geçmeden Allah Teala Hazretleri okuyanı bütün insanlardan daha zengin eder. Bir tek mecliste kırk bir defa Vakıa suresini okuyan ve Allahu Teala Hazretlerinden hacetini isteyen kimsenin en kısa zamanda haceti yerine getirilir. Özellikle rızık konusunda kırk bir defa okumanın büyük tesiri vardır. İkindi namazından sonra Vakıa suresini on dört defa okumak mücerreptir. Defalarca tecrübe edilmiş ve müsbet sonuçlar alınmıştır. Vakıa suresini günde bir defa okuyan ve bu sureye devamlı okuyan kimse Allah Teala'nın izniyle rızıkları rızıklanır ve muradına erişir. Olamayacak istediğiniz dileğiniz için Vakıa suresini okuyarak sonuç alırsınız inşallah. Her gün kırk defa olmak üzere kim Vakıa suresini kırk gün üst üste ara vermeden okunursa Allahu Teala okuyana geniş rızık verir. Hiçbir meşakkat ve sıkıntı hisme, hissetmeden okuyan bunu buna kavuşturulur Allah'ın izniyle. Borçlu olan kardeşim bu sureye devam et. Rızkı dar olan kardeşim bu sureye devam et. Sıkıntısı olan kardeşim bu sureye devam et. Paraya ihtiyacı olan kardeşim bu sureye devam et. Muradı olan kardeşim bu sureye devam et. Maddi ve manevi yolları kapalı olan kardeşim bu sureye devam et. Bu sure sizi borçtan kurtaracak. Bu sure sizi sıkıntıdan kurtaracak. Bu sure sizi para sıkıntısından kurtaracak. Bu sure sizi maddi ve manevi yollarınızı açacak. Yedi gün içinde istekleriniz ve hacetleriniz için kırk bir defa Vakıa suresini okuyunuz. Mutlaka okuyunuz. Güzel sonuçlar alırsınız inşallah Allah'ın izniyle.
Vakıa suresinin okuma usulünü sunuyorum sizlere. Bir defa Fatiha suresi, üç defa İhlas suresi, on bir defa salavat, bir defa Fatiha suresi, bir defa Vakıa suresi, bir defa Fatiha suresi, on bir defa salavat. Her gün bu şekil okuyarak rızık ve para konusunda hiç sıkıntı çekmezsiniz inşallah. Karı koca kardeşler arası bozuk olan kişiler bir tatlı üzerine üç defa Vakıa suresini okuyan aralarındaki soğukluk gider, yerine sevgi ve muhabbet alır inşallah. Ölmekte olan bir kişiye Vakıa suresi okunursa Münker ve Nekir meleklerinin suallerine kolaylıkla cevap verir. Ariflerden bazıları demişlerdir ki ölmüş bir kimsenin üzerine Vakıa suresi okunursa meyyitin acı ve ıstırabı hafifler. Ölümle burun buruna gelen ve can vermekte olan ağır bir hastanın üzerine okunursa imanla göçmesine vesile olur. Azrail aleyhisselam da o kimseye karşı çok nazik davranır. Her gün sabah ve akşam Vakıa suresini bir defa okuyan kimse hayatı boyunca açlık ve susuzluk acısı nedir bilmez ve hiçbir tehlike yüzü görmez. İmam Kurtubi buyuruyor ki, tohum ekerken Euzu Besmele'den sonra Vakıa suresinin altmış üç ve altmış dördüncü ayetleri okumak müstehaptır. Ayrıca ekine isabet edecek zararın uzaklaşmasında vesile olur. İdrar yollarından rahatsızlığı olan kişi Vakıa suresinin beş ve altıncı ayetlerini ile Hakka suresinin on dördüncü ayetlerini yazıp zemzem suyunun içinde beklettikten sonra içerse biiznillah hastalığına şifa olur. Vakıa suresini düzenli ve devamlı okuyan kişiler fakirlikten kurtulur ve zenginlik ayağına gelir. Yaşamları boyunca sorun ve sıkıntı içine düşmezler. Vakıa suresi ikindi namazından hemen sonra yedi veya on dört defa okunursa bolluk ve bereket yağmur gibi hanesine yağar. Bu sureyi okuyan kişilerin işleri Allahu Teala kolaylaştırır. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Allah'a emanet olun.